Merhaba. Bugün sınıflarımızın en arka sıralarında oturan, her zaman hep aman çok hareketli, çok yaramaz denilen çocukların özelliklerinden bahsedeceğim. Öğrenme stili kinestetik olanlardan. Bu öğrencilerimiz çok hareketlidirler. Hiçbir yerde duramazlar. Her dakika hareket halindedirler. Genellikle sınıfın en arkasına oturturlar öğretmenlerimiz tarafından ki hani sınıfın düzenini bozmasınlar diye. Bu arkadaşlarımıza nasıl eğitim vereceğiz? Kinestetik olan öğrencilerimizin düz anlatımdan bir şey anlamalarını beklemek hatadır. İkincisi, görsel materyalleri, işitsel materyalleri versek de gene onlara ulaşamayız. Onlara ulaşmamızın tek bir yolu vardır. Onlar yaparak, ellerini kullanarak e, kas hafızasına ulaşmak isteyen öğrencilerimizdir. Her şeyi yaparak, ederek öğrenmek isterler. Mesela ona kübü çizerek ya da görsel materyal ya da işitsel materyallerle anlatamazsınız. Sadece onun kağıt parçalarıyla bir küp yapmasını sağlarsınız. Küpün bütün özelliklerini size sayarlar. E, bu arkadaşlarımız aslında son derece farklı bir öğrenme stiline sahiptirler. O yüzden eğitmenlerimiz tarafından çok iyi analiz edilip e, yakalanması gereken öğrencilerimizdir. Teşekkür ederim.